Bak göğe bak. İlk defa uçuyor bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz bugün. Tekrardan bizim damdayız. Bugün çok güzel bir video yapacağız. Bugün arkadaşlar yavrularımızın hepsini tamamen ayırdık biz. Yaklaşık bir 30 ve 30'un üzerinde saymadım. Daha doğrusu ayırdığım yavruları pek saymıyorum. Çünkü nazar diye bir şeyler oluyor ya azalıyor. Bir türlü o rakamı sonra geçemiyorum. O yüzden o rakamı tutmayacağım bu sefer. Yaklaşık işte dediğim gibi o kadar bir yavrumuz var. Bugün arkadaşlar çok sevdiğim bir abimizden bana bir tane hediye bir güvercin geldi. Yanına sürekli gidip otururdum. Söylerdim o güvercini. Bir baktım yavru büyümüş, öbürsü gün bir baktım güvercinle beraber yanıma gelmiş, bana hediye etti güvercini. Buradan da çok teşekkür ederim kendisine. Ama çok güzel bir yavru. Bir onu göstereceğim. Bir de dediğim gibi arkadaşlar bak yukarıda sekemizi görüyorsunuzdur. Onun altına tamamen yavrularımızın hepsini ayırdık. Bu sene mesela bu zamana kadar ne kadar yavru aldık? Yani öldürmeseydik göstereceğim yavruların dışında ölmeseydi biraz daha çoktu ama ortalama o kadar. Ama daha ufak ufak yavrularımız var. Çünkü dedim biraz daha yavruyu süreceğim diye. Çünkü çoğu kişi aldı, üçüncü ağzını aldı. Ben de biraz hastalık çıktı, yavrular falan telef oldu. O yüzden tam istediğim rakama oturmadı. O yüzden biraz daha sürdük. Onların yavrusuna da bakacağız. Onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar size neyi gösterelim? O abimizden bana hediye gelen güvercini gösterelim. Bir de bir önceki videomuzda Taner'in damında çekmiştik. Taner iki tane kaçak güvercin yakalamıştı. Onları hediye edeceğimizi söylemiştik. O güvercinler şu an benim yanımda, benim damımda. O güvercinden daha çekilişini yapmadık. İşte daha hediyesini vermedik. Daha biraz daha zaman geçsin öyle verelim dedik. Çünkü video daha da izleniyor, yani yavaş yavaş izleniyor. Onun için bizim yanımızda hem onları göstereceğiz. Bir de işte ayırdığımız güvercinleri. Bugün de bir tane gene tekrardan güzel bir güvercinim gitti. Mor, iri bir mor vardı burunlu. O gitti. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar hemen size alt damdayız zaten. Alttaki güvercinlerin yanına koydum. Biraz dedim ayrı kalsın. Ondan sonra güvercinlerin yanına geçelim. Belki hastalık falan vardır diye. O yüzden ayırdık. Şimdi arkadaşlar size hemen onu bir göstermeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kümesimize geldik. Buradaki erkek kümesimiz, güvercinlerimizi ayırdığımız yer. Buradaki hep seyirde uçan güvercinlerimiz erkekler işte. Belki yeni arkadaşlar gelmiştir. Ondan dolayı söylüyorum. Bunlar hep erkeklerimiz arkadaşlar. Bak şu morlarımız filan. Bunları arkadaşlar şu moru, birkaç tane daha güvercin var. Bunları, bu moru özellikle yarış güvercinlerin içine koyacağım. Çünkü bu mor maşallah çok hoşuma gidiyor. Böyle morları çok seviyordum. <laughs> Bize de geldi bir tane böyle. Ama sağlamam yani, Yavuz'un mor. Bak burada bu güvercinimiz sallamaç olmuştu arkadaşlar. Belki önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar vardı. Boynundan şey olmuştu. Bak şu an düzeldi. Çok hafif bir eser var. O da zamanla geçer zaten. Çok belli etmiyor zaten o da. Hemen size şeyi gösterelim. Hediye gelen güvercinimizi.
Hediye gelen güvercinimiz arkadaşlar buradaki bu sarı yavru. Müzeverli sarı yavru. Buradan abime çok çok teşekkür ederim. Çünkü böyle güvercinleri sevdiğimi biliyor. Bir iki defa da yanında söylemiştim çok güzel falan diye. Ben aklım öbürsü gün aldı direkt getirdi bize bunu. Tekrardan teşekkür ederim. Burada ise arkadaşlar şu şerefsiz sarıdan bir türlü kurtulamadım. Burada ise arkadaşlar bak Taner'in tuttuğu iki tane kaçak güvercin. Bir bu göy bir de bu mor. Bunlar zaten çit olmuş, dişi erkekmiş. Mor dişi, şu da erkek, çit olmuşlar. Bunlara hediye vereceğimizi söylemiştik. Şu an daha bize duruyor. Daha çekiliş yapmadık. Kısa bir zaman içerisinde inşallah yapacağız onu da. Yavrumuzu hemen bir yakından gösterelim mi? Yavrumuz bu arkadaşlar. Bak şöyle yavru. Daha ufacık yani. Daha cikliyor. Ama çok güzel. Biraz da şöyle. Buraya koydum birkaç gündür belli ya. 4-5 gündür belli bizde. Burada tutuyor. Dedim biraz daha açık alan. Burası çok güzel arkadaşlar. Burada güvercinler burayı bayağı bir seviyorlar. Çünkü temiz bir hava geliyor gerçekten buraya. Her yeri tel örgü. Ve bir de üst dama göre çok çok serin yani. Yaz için var ya burası var ya mükemmel ya. Vallahi bazen çütlüleri buraya indirip burada yavruya devam etmeyi falan düşünüyorum ama gerek yok yani. Arkadaşlar yavrumuz bu müzeverli. Ama çok güzel. İnşallah fake'ini yedi mi çok değişmez. Çünkü bu hali muhteşem yani. İnşallah bir şey olmaz. Bak şöyle arkadaşlar şöyle bırakalım. Yere hemen bırakalım. Sizce nasıl? Şimdi ise arkadaşlar üst dama çıkalım. Size yavrularımızı falan gösterelim. Yavrularımıza bir bırakalım. Çünkü akşamüstü. Bugün daha hiç yavrularımızı bırakmadık. Onları da bir bırakmaya başlayalım. Dur hemen şuraya bir kilitleyelim. Kuşlar çıkmasın. Hemen üste çıkalım, yavruları bırakmaya başlayalım. Bunlar arkadaşlar Seyit'teki güvercinlerimiz. Bak şu rahatsız olanlar düzelmeye başlıyor. Yaklaşık tam bir haftaları falan kaldı. Yemeğe yavaş yavaş yerde vurmaya başladılar. Ama bayağı bir beni uğraştırdı. İnşallah yemeğim boşa çıkmaz. O düzeldikten sonra gitmezler. Şurada arkadaşlar bak şu çitlimiz. İkisi de garip. Garibimiz. Bak birbirine çit olmuşlar. Uçuyorlar yavaş yavaş. Bunlar ise Seyit'te uçurduklarımız dişilerimiz. Bak şu kara alacağımız tahta kanat. Bak o da Yavuz oldu arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bizde uçuyorlar. Bu da ama bir türlü bir çözüm bulamadım arkadaşlar. Kuşlar sürekli böyle geçiyor. Bak şuraya poşet falan taktım. Ben enerjiye bir şey taksam benim kuşlarım da ama gelmiyor bu sefer. O yüzden böyle kalıyor. İnşallah yavruların hepsini kattığımızda böyle bir sorun olmaz. Çünkü bu dama alıştırmamaya çalışmam gerek. Yoksa bu yuvanın köklü yerini değiştirmek zorunda kalacağım. Yuvamızı ters mi yaptık bilmiyorum. Bu tarafa yapsaydık bu alanımız boştu. Enerji arkamıza kalırdı. Kuşumuz önümüze dökülürdü. Yaptık bir kere bile ters oldu. Bakacağız inşallah dediğimiz gibi olur. Yoksa vallahi bu yuvayı söküp diğer tarafa alacağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Bir uçuralım mı bunları? Bir de burada sezonun ilk yavrusu maşallah bak döşü güllü yarışçımız.
Burada. Bu da şerefsiz bu yuvadan kaçtı daha doğrusu. <laughs> O yüzden erkek. Dur bir bunları uçuralım. Bak bak uçtular. Şu şerefsiz zaten uçmadı. Gitti oraya kondu. Şu ikisi uçmadı zaten. Bak şöyle uçuyorlar arkadaşlar. Bunlar hepsi şu an dişi. Sadece bir tane içinde erkek hariç. Bir de şu kara alaca vardı. Bu ise arkadaşlar bu Hollanda'mız. Şu tenekenin içinde yavru yapmış. Dişimizle beraber. Dişimizle çakmaklı alaca. Ben bunu fark ediyordum. Bu sabah yoktur, akşam var. Sabah dişi damda, akşam da yok. Ha, sabah dişi damda oluyordu. Bu kayboluyordu. Sonra bir baktım ki bunu da kırptık aksine, dedik alta falan koyacağız ya. Sonra bir baktım dişi dama atladı, şu tenekenin içine gitti. Gittim baktım ki içinde şey var. Yumurta var. Yumurtalara baktım, yavrular çıkmak üzere. Karışmadım. Ama içinde muhteşem iki tane bir yavru var ki. Bir tane kara posta var. Bir tane de baba Hollanda işte, anne de alaca posta olduğundan dolayı posta vermişler bunlar. Ben de kara alacayı görmeniz lazım. Kuyruğu beyaz, tam yarışçılardan vallahi öyle bir yavru alamadım. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi göstermek de istemiyorum, nazar etmek istemiyorum ama bir sonraki videolarda onu göstereceğim size. Ama buradan kaldırıp göstereceğim size. Niye kaldıracağız? Burada çünkü odamda sürekli oda kırpık, aşağı falan atlıyor. Yemini falan ben orada indiriyorum. Orada mecburen yemini suyunu veriyoruz. O yüzden bizim için kötü. O yüzden bu yuvayı aldığımızda o zaman size göstereceğim. Şimdi burada ise arkadaşlar size yavrularımızı göstereceğiz. Ondan sonra yavrularımızı bırakacağız. Hava çünkü kararmaya başlıyor. Biraz damda gelsinler, ferah bir temiz bir hava alsınlar. Bu güvercinler ise arkadaşlar buranın altını bayağı bir çok sevdi. Çünkü burası da aynı biraz önceki altta dediğim gibi tertemiz, çok da güzel. O yüzden şu an hemen bırakalım, size göstermeye başlayalım. Damda seyrederek sohbet ederiz. Ya Allah ya bismillah.
Şöyle hemen gösterelim size. Bak yavrularımız şöyle. Bunlar maşallah yavrularımız biraz çoğaldı arkadaşlar. İnşallah daha da devamı olur. İçeride küçük küçük daha yavrular var. Hepsi bir avuç kadar. Ama bunlar kadar büyük hiçbir yavru yok. Onlar da büyüdü mü bunlarla beraber koyacağız zaten bunların yanına. Bunlar Allah'tan inşallah bir şey olmazsa sezona kışın bunlarla devam edeceğiz. İçinde işte dişi de çok, şey de çok. Ne yapalım? Sabah bak göğe bak. İlk defa uçuyor bak. En küçük damın en küçük yavrularından bir tanesi. İnşallah konar, bir şey olmaz. Nereye gitti? De gel oğlum. Bak şimdi o gider kaybolur. Bak telegün oradan. Gel gel gel. Bak bak bak. Heh, gel. Vallahi kondu mu konmadı mı? Yok konmadı daha. Hepsi şu an yuvanın üstünde. Bak burada var. Bak şöyle hemen bir yakından gösterelim. Sizce nasıllar böyle? Yaklaşık bir 35 tane falan arkadaşlar. İnşallah bunu 60-70'e tamamlarsa bizim için çok iyi olur. Çünkü daha yavrularımız falan da var. O zaman daha güzel olur. Şöyle hemen bir gösterelim. Bak. Vallahi şeytan diyor şu öpü bir kaldır hepsini kukla da. Rezil oluruz bu sefer. Diğer yavrularımızı hemen size bir gösterelim yuvanın içinde. Şimdi ise arkadaşlar yuvamıza geldik. Buradaki yavruların son halini size göstereceğim. Burada ise arkadaşlar bu çütlümüzün ilk yavruları. Annesi çakmaklı ile bir tane güve alacağımız çok güzel. Bak bunlar ilk yavrularımız. Bak şunun altında var. Şöyle hemen hafiften bir göstereyim. Yumurtada var. Bak şurada bir göğümüz var. Bir şu göğle bu göğ alacağımız var. Bir türlü bunlar gelişmedi. Boy fizik çok yerinde ama anne baba çok yavaş bakıyor. Bunların son çütlü yavruları. Çünkü bunları sürmeyeceğim. Sıcak diye bakmıyor herhalde. O yüzden bunlar son yavru zaten. Bak burada hemen şöyle bir göstereyim. Bakıcı çütlümüzün altında hemen bir tane yavrumuz çıkmış. Küçük daha burada. Bak şurada var hemen.
Bak şuranın içinde iki tane yavrumuz var. Şöyle hemen gösterelim. Şurada bir tane yavrumuz var. Burada ise bir tane ekip var. Buranın iki yavrusu var. Şuranın iki yavrusu var. Bir de şuradaki karaların yavruları var. Burada şu an toplamda bak 6 tane yavru var. 3 tane kara, 2 göy, bir tane de şey var. Çakmaklı var. Burada ise 11 tenekli dediğim çütlümün yavruları var arkadaşlar. Bu da böyle bir çütlüğümüzün yavrusu. Maşallah diyelim, çok güzel bir alaca vermiş. İnşallah bir şey olmaz. Çütlüğümüz ise arkadaşlar burayı böyle boşalttık. Bak şu çakmaklılarımızın babası şu göy olacak. İnşallah bir şey olmaz. Bunlar da sağ salim büyürler. Buradan hemen çıkalım, yoksa burası da karışacak. İnşallah bir şey olmaz. Bak bayağı hepsi uçuyorlar. İşte bunları var ya, bıraktım direkt damdan iniyorum. Çünkü bunlar vallahi bile korkuyorlar işte. Bak bak bak, ne yaptıklarını bilmiyorlar bak. Çok hareket var ya, o yüzden ne yaptıklarını bilmiyorlar. O yüzden pek karışmıyoruz. Arkadaşlar yavrularımızı bıraktık. Hepsini size gösterdik. Dediğimiz gibi o alttaki hediye güvercinimizi de size gösterdik. Buradan tekrardan çok teşekkür ederim abimize. Bize o yavruyu layık gördüğü için. Yavrularımızı falan da hepsini gösterdik. Bıraktığı seyirde de bayağı bir geziyorlar. Bak şöyle çatının üzerindeler. Hava kararma üzere zaten projektörümüzü falan yaktı. Damda geziyorlar. Bir günde Rabbim kısmet ederse şöyle akşam güvercinlerimiz uçmaya başladığında akşam videosu çekeriz. İnşallah yavrularımız tam bir sapasağlam otursun. Geceye falan eğitimine başladığımızda güzel bir de akşam videosu çekeriz. İnşallah o zaman da olur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.